Birçok kişi bu pratik hayat kurtarıcı ipuçlarını bilmiyor. bir. Plastik şişenin ağzını kesin ve tencerenin kapağına takın. Bu hasarlı kapak sapını onarabilir. iki. Rüzgarın asmadan kıyafetleri uçuramaması için iki askıyı kullanarak giysiler. üç. Sebze bahçesini hızlıca sulayabilmek için su borusunun ağzına bir kaşık bağlayın. Çok pratik. dört. İnce ipliği kağıdın ortasına koyup kağıdı katlayın. Ardından ince ipliği iğnenin deliğinden kolayca geçirebilmek için keskin bir köşe kesin. beş. Plastik şişenin ortasında suyu gidere yönlendirmek için bir delik açın ve ardından su borusunu plastik şişenin deliğine yerleştirin. Suyu gidere kolayca yönlendirebilirsiniz. altı. Boş şişenin üst kısmını kesin ve telefon kılıfına yapıştırın. Sonra soğutucu ekleyin. Böylece telefonu soğutabilir ve ayrıca bir görev görebilir. Destek. yedi. Büyük boş şişenin üst kısmını kesin. Her iki tarafta simetrik olarak küçük delikler delin ve ardından kağıt rulosunu örtün. Bir çubuk takın, banyoya koyun, tuvalet kağıdını alın. Çok kullanışlı. sekiz. Lavabo kolayca tıkanır. Şişenin alt yarısını kesin, şişenin altına birkaç küçük delik açın ve ardından lavabonun kenarına asarak yiyecek artıklarını süzebilirsiniz. Bu pratik ve zekice hayat hilelerini öğrendiniz mi?